Sultan Sazlığı'nın önündeki geniş düzlük ovadayız. Bu yoldan devam edeceğiz. Köyün içerisine girdik şu anda yola. Oraya doğru devam edip çıkacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Güzel bir yer olduğunu düşünüyorum. Emli Vadisi'ne çıkacağız. Bir gece de orada kamp yapacağız. Belki iki gece de olabilir. Şimdilik yola devam ediyoruz. Yol bomboş. Ne karşıdan gelen var, ne bu taraftan gelen var. Sadece biz gidiyoruz. İki tarafta bayağı bir boş arazi.
Donun görünüyor.
Ne?
Donun görünüyor.
Yoldan geçerken baktım parlıyor bu şekerpare. Ama on numara. Bu nasıl geliş? Oha, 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 oha. Oha. Nasıl gidiyor yolculuk?
Çok güzel. Görmediğim yerleri gördükçe heyecanlanıyorum.
Kayseri'den çıktık. Yaklaşık iki saattir yoldayız. Navigasyon bizi önce kötü bir yola soktu. Sonra devam ettik geldik. Aşağı yukarı bir buçuk saattir falan. Ee, normal yolda geliyoruz. Ama bir yarım saatimiz çok kötü yolda gittik. Köy yoluna girdik. Güzel bir yere geldik. Şimdi Aladağlar'a döndük. Burada bir çeşme var. Şurada da bir tane. Galiba yukarıda film çekiyorlardı. Orada bir set ekibi vardı. Burada da böyle bir hurda Murat yüz otuz bir var. Bunu niye buraya koymuşlar onu bilmiyoruz. Şurada bizim aracımız. Buradan devam edip Emli Vadisi'ne doğru ilerleyeceğiz birazdan. Arkadaşlar Emli Vadisi'ne geldik. Şu anda çadırımız için yer belirlemeye çalışıyoruz. Burayı uygun gördük. Ama görüldüğü üzere bayram tatilinden dolayı nereden baksan otuz tane çadır var.
Arkadaşlar çadırın içinden görüntüler. Wow. Menemen yapıyoruz şimdi de. Güzel acılı bir menemen. Şunlar acı biber. Domatesler de güzel. Çadırımızı topladık. Vadinin içerisinden devam edeceğiz. Bir sabah yürüyüş yapmayı düşünüyoruz. Güzel bir sandviç hazırladık ve şurada da limonata var. Buzlu şişede.
Bol lezzetli.
Bu yoldan devam edeceğiz. Şimdilik hava uygun yürüyüş için serin ama birazdan sıcak olacak diye düşünüyorum. Orası kamp alanı. Haritada Sarı Mehmet'in yeri diye görünüyor ama salaş bir yer. Görevli falan kimse de yok. Ee, düzgün çadır kuracak yerler var. Milli parklara aitmiş zaten. Yürüyüşe devam ediyoruz arkadaşlar. O kadar yükseklikteyiz. Şu anda iki bin civarı falan yükseklikteyiz. Ama sıcak sıcağı burada da bizim peşimizi bırakmadı. Sıcaklığa devam ediyoruz. Doğası mükemmel ya. Bazı ağaçlar da kurumuş. Onları görüyor musun? Şöyle bir yerdeyiz, size de gösterelim.
Burası gayet zormuş ya. Dün yolda gelirken bir tarlaya girdim. Tarlada ne var diyeceksiniz. Tarlada şekerpare vardı. Yaklaşık otuz kırk saniye içerisinde üç kiloya yakın şekerpare topladım. Şöyle göstereyim size. Ama böyle kütür kütür. Sahipsiz mi? Ya bir tarlaydı işte. Şu lezzeti <laughs> bir yıl boyunca arasanız bulamazsınız. Mükemmel bir şey. Hatta şöyle açabilirsem. Of. Buz gibi. Bu arada tarlada da buz gibiydi. Şöyle de göstereyim.
Merhaba.
Merhaba. Erik ikram ederim. Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Şöyle bir saat kadar yürürseniz çobanın evine ulaşırsınız.
Tamam.
Zaten onun ötesi yok.
Peki tırmanmaya çalışsak şey var mıdır?
Olur. Parmak kayaya kadar en azından gidin. Sağınızda zaten görürsünüz. Orman biter. Yani daha siz şu an ormanın neredeyse girişi.
Bu orman bitiyor. Tamam.
Bir kırk dakika yürürseniz orman biter.
Tamam.
Yani hiçbir ağaç kalmıyor.
Parmakkaya dün de söylediler de bilmiyoruz.
Artık şey kayalık kısım başlıyor.
Tamam.
Oraya devam edin. Zaten hemen sağda parmak kaya e, görünür.
Sağda. Tamam.
Orada iki kişi de tırmanıyor zaten.
Hmm.
Parmak kayayı görün ama daha da devam edin.
Parmakkaya'ya
Çünkü e, çobanın evi e, tepeyi e, geçtikten sonra çobanın evi aşağıda kaldığından fotoğrafçılar hatta orada kamp yapıyor.
çobanın evini geçtikten sonra mı? Hmm. Çukurda. Hmm.
Gece çekimi yapıyorlar. Yıldız çekimi yapıyorlar.
Hmm. Anladım.
Orayı görürsünüz. At var, köpekler var, koyunlar var. Oradan da geri dönersiniz.
iki kilometre oldu mu ya? Bu kadar iyi gideceğini tahmin etmiyordum. üç kilometre gelmişiz. Çok da bir şey gelmemişiz aslında. Geçen zaman bizden gidiyor canım. Fazla senin bu tişörtü de kullandık ama.
Yenisini alırsın.
He?
Yenisini alırsın.
Üstüne bir kere oturduk ya, yenisini mi alacağız?
Evet.
Arkadaşlar yaklaşık bir buçuk saat oldu. Bir buçuk saattir vadinin içini komple yürüdük. Biraz yorulduk ve sıcak. Sıcak bayağı bastırdı. Şu anda biraz yorulduk. Bir mola verip yanımızda getirdiğimiz sandviçlerimizi yemeyi düşünüyoruz ama gölge bir yer bulmamız lazım. Ciddi sıcak var. Şurada da Aladağ'ın zirvelerini görebilmek mümkün. Şöyle de göstereyim.
Yemeğimizi burada mı yiyoruz?
Son noktada.
Bu normal mola mı? Yalnız içeceğimiz kalmaz dönüşe. İçecek de şey, ev yapımı limonata. Buzlu. İyi mi? Farklı bir bitki.
Sukulent değil mi?
Sukulent mi?
Poşete koyalım mı?
Sonra böyle bir yere geldik. Çoban ini dedikleri yer burası olsa gerek. Dağ evi varmış ama onu göremedik. Biraz daha yürümeye devam edeceğiz. Oo, koyunlara bak.
Koyunlar buradaysa çoban da buradadır.
Şurada koyunlar var. İleride. <laughs> Hayvanları görüyorsunuz şurada. Orada çoban köpeği bize saldırmaya doğru meyletti. Biz de fazla dedik risk almayalım. Buradan dedik dönelim. Aladağların Emli Vadisi'nden girip değişik bir yere geldik. Güzel yer ama. Şimdi şu karşıdaki yükseltiye tırmanmak istiyorum ama bakalım yapabilecek miyiz? Bayağı bir dik yamaç. Şimdi bu konakladığımız yerden vedalaşıp çıkıyoruz.
Hiçbir şey bırakmadık.
Bunu kafana giysen, çeneden şöyle bağlasan.
Bu ensemi de şey yaptı.
Baş kısmı vardı ya, onu giyermiş gibi diyordum da neyse, enseni korusun evet. Oo, sıcak etkili. Vadinin sonuna kadar yürüdük, şimdi dönüyoruz. Yalnız çok ilginç. Birçok ağaç kuruyor. Kızıl bir görüntü veriyor. Manzara açısından güzel kırmızılıklar ama şuradan bir örnek görürsek ağacın tamamını ökseotu sarmış durumda parazit olarak. Şunda da aynı şekilde. Ökseotu bunlara tırmanmış. Ağacı kurutmuş. Kendisi de zaten tutunamamış belli bir süre sonra. Şu, şu ökseotu. Şu. Saat kaç oldu? sekiz gibi yola çıkmıştık. üç kilometremiz kaldı. üç kilometre sonra başladığımız yere dönmüş olacağız. Yalnız ciddi yorulduk. Güneş tepeye çıktı. Gölgemiz gayet kısaldı. Suyumuz, içeceğimiz Yiyeceğimiz hiçbir şey kalmadı. Gittik, dönüyoruz. Herhalde on dört kilometre falan parkurun gidiş dönüş mesafesi. Yol şu anda şu şekilde stabilize bir yol. Yukarıda da patika vardı. Keçi yolu. Daha iyi aslında, biraz orman içinden gittiği için gölge. Burası tamamen açık. Güneşe maruz kalıyorsunuz. Belki ilkbaharda, sonbaharda daha iyi olabilir bu parkur. Yazın tavsiye etmiyorum. Yorucu oldu biraz. İnişte ayaklarımız biraz acıdı. İniş yaparken parmaklar, ayak parmakları ayakkabının ucunda biraz sıkışıyor. Bilekten çok sıkmanız gerekiyor bağcıkları. Hava da ısındı. Buradan da Ihlara Vadisi'ne geçmeyi düşünüyoruz ama enerjimiz yeterse kalacak yer bulmamız lazım. Dün gece çadırdaydık.
Orası da mı trekking?
Ihlara Vadisi de vadinin içinde yürüyorsun. Orada da böyle bir, tabi orada su var. Zannedersem bildiğim kadarıyla tesisler falan var orada. Ama burada bir şey yok. Burada tamamen dağların içindesiniz. Çok derin bir vadi. İki tarafınız yüksek dağlar. Ben birisine niyetlendim ki sen dedim bekle ben çıkayım. Sonra gölge bir yerde yemeğimizi yerken biraz önceki yerde sonra geri vazgeçtim. Çıkamayacağımı düşündüm oradan. En azından bugün çıkamayacağımı düşündüm. Biraz daha dediğim gibi daha kondisyonunuzun olması gerekiyor. Sağ ayağımda da biraz sakatlık var sağ sağ açımdan. O yüzden bugün zirve göremedik. Ama vadinin içi çok güzeldi. Kır çiçekleri de, çam kokusu inanılmaz güzel. Ladinler mükemmeldi yani. Kuşlar çok güzel ötüyor. Çok vahşi bir hayvan göremedik. Bir iki yerde kertenkele gördük. Kelebekler falan renkli, onlar güzel. Onun dışında pek bir şey yok. Dağların belli yerlerinde kar birikintileri var. Buzullar var daha doğrusu. Kar, dem kar mı diyelim? Kar diyelim. Oralara çıkmayı istiyordum ama bu sefer olmadı. Bu bizim için tecrübe gezisi olmuş oldu. Şimdi en azından araziye biraz daha hakim olduk. Parmakkaya'yı gördük uzaktan ama Parmakkaya'ya çıkmadık. Çünkü orada bir çoban köpeği ve iyi de bir sürü vardı, kalabalık. Hayvanların hepsi yatıyordu. Biz de köpek havlayınca dedik abartmayalım, boş ver. Şimdi burada bizi hayvan ısırır. Bir de ben şey düşündüm. Şimdi hayvan koruma içgüdüsüyle oldu ki saldırdı. Yani sizin oradan buraya inmeniz için zaten telefon çekmiyor. Kan kaybından falan ölebilirsiniz. Böyle çoktan bir riske gerek yok. Kayadan düşersin, taştan düşersin, bir şey keser, bir kaza olur, tamam anlarım. Ama şimdi sen bile bile havlayan köpeğin yanına gidersen ki boynunda da tasması var dikenli. Dolayısıyla hayvana bir şey yapamazsın. Yani hayvan seni istediği gibi parçalayabilir. O yüzden iki kişiyiz. Macide'yi de riske atmak istemedim. Dedim tamam dönelim. Yoksa abartmaları severim. Oradan Parmakkaya görünüyordu. Oraya çıkarız diye düşündüm. Çıkardık. Ama neyse, bu gezi böyle oldu. Bir dahakine artık kalabalık falan geliriz. Ekiple geliriz. Hangi ekip?
Gel.
<laughs> Maalesef buraya gelecek kimse yok.
Herkes.
Çok ekstrem bir şey mi yaptık? Yok. Yürüdük. Yani her yerde yürüyebilirsiniz. Şuraya yürümeyecek insan yoktur herhalde. Bacakları sağlam olan herkes yürür. Ama işte tabii uzun mesafe. dört beş saatiniz gidecek yolda. Sıcaktasınız. İşte susayacaksınız. Ayaklarınız acıyacak falan. Bunları biraz kaldırabilecek insanların burada olması gerekiyor. Ben yoruldum, ağladım, terledim, bilmem ne, sıcak bastı falan. Basacak abi, sıcak olacak. Yoksa kimse olamaz. Yürüyemez yani.
Ayağıma taş girdi, çıkarmam.
Bence çıkar ayağındaki taşı. E niye çıkarmadın deminden beri?
Ah.
Hmm, çıktı mı? Galiba çıktı. Kamp alanına geldik. Şu aşağısı Emli Vadisi'nin kamp alanı. Aracımız orada. Bayağı bir yorulduk. Neyse ki parkuru sağ salim bitirdik.
Çok güzel bir gezinin sonuna geldik. Ayağıma kara sular indi. Ama değdi mi?
Arkadaşlar merhaba. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Olmadı. Emli Vadisi'nde akşam saatleri kamp alanı boşaldı diyeceğim ama boşalmadı. <laughs> Like.